Herkese merhaba. Nalanın Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sirkeli unlu patatesli börek tarifi hazırladım. Umarım sizler de tarifi beğenirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bir adet yumurtanın akını çırpıcıyla çırpıyoruz. Ardından bir su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi. Tüm malzemeleri tekrar çırpıcıyla karıştırıyoruz. bir su bardağı unu da azar azar ilave ederek malzemeyi ilave edelim ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştıralım. dört adet yufka kullandım bu börek için. Öncelikle bir adet yufkayı tezgaha alıp açalım. Hazırladığımız sosu da her yerine gelecek şekilde sürelim. İkinci yufkayı da bu yufkamızın üzerine kapatalım ve aynı sostan bu yufkamızın üzerine de sürelim. Yufkayı önce dörde bölelim. Ardından her çeyreği üçe bölelim. Yani on iki eşit parça elde etmiş oluyoruz. Yufkanın geniş kısımlarına patatesi yerleştirelim ve rulo şeklinde saralım. Diğer yufkayı da aynı yöntemi uygulayalım ve rulo şeklinde saralım. Hazırladığımız börekleri pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye yerleştirelim. Kenara ayırdığımız yumurta sarısını güzelce çırpalım ve böreklerimizin üzerine sürelim.
yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında altı üst ayarda altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Sirkeli unlu patatesli böreğimiz hazır. Sizler de bu böreği hazırlayarak evde sevdiklerinize pişirebilir veya buzluğa atarak misafiriniz geldiğinde hemen fırına verip hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kaydetmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.